Merhaba. Bugün sizi alıp şöyle bir 4000 yıl öncesine götürelim diyoruz, Sümerlere. Evet, hem de çok özel bir rehberle. Muazzez İlmiye Çığ'ın bize tanıttığı 14 yaşında Sümerli bir genç, Ludingirra.
Aynen. Kaynağımız da bizzat onun kendi anlattıkları. Yani amacımız Ludingirra'nın gözünden Sümerler'deki o günlük hayata, eğitime, inançlara falan yakından bakmak.
Bir nevi zaman tüneli gibi aslında, değil mi? Çok canlı anlatıyor çünkü.
Kesinlikle. Ludingirra mesela kendine Tanrı'nın adamı diyor.
Evet, 6 yıldır da okula gidiyormuş. Bir de kendi halkına karabaşlılar diyorlar. İlginç bir tabir.
Hakikaten öyle. Sanki biraz dışarıdan bir bakış gibi. Peki bu Karabaşlılar yani Sümerler nereden gelmişler? Nasıl bir hikayeleri var?
Ludingirra diyor ki ataları kuraklık yüzünden göç etmek zorunda kalmış. Mezopotamya'ya, yani Fırat ve Dicle'nin arasına gelmişler.
Ve oradaki bataklıkları falan kurutmuşlar, değil mi?
Kanallarla sulama yapmışlar.
Aynen öyle. Resmen çorak araziyi verimli hale getirmişler. Müthiş bir mühendislik ve organizasyon becerisi aslında.
Sonra da ürettikleri fazla ürünü neyle takas etmişler? Orada olmayan şeylerle mi?
Evet, taş, ağaç, maden gibi kendi bölgelerinde olmayan ama ihtiyaç duydukları şeylerle, bu da onların aynı zamanda iyi tüccar olduklarını gösteriyor.
Ludingirra'nın şehri Nippur'dan bahsediyor. Orası da özel bir yermiş galiba. Baş tanrının evi sayılıyormuş.
Kesinlikle. Nippur dini merkez. Biliyorsunuz Sümerler çok tanrılı. İşte güneş tanrısı, ay tanrısı, hava tanrısı.
Doğa güçlerini de tanrılaştırmışlar yani.
Aynen. Bir de şu meşhur ziguratlar var, o devasa kule tapınaklar.
Ha evet, Ludingirra'nın tırmanmaya çalıştığı yer.
Ta kendisi. Yakalanmış gerçi ama macera işte. Bu tanrılar sadece tapınılan varlıklar değil ama ahlakı da denetliyorlar. İyileri ödüllendirip kötüleri cezalandırıyorlar inançlarına göre.
Nippur'da yaşamak da tanrıların gözü önünde yaşamak gibi o zaman.
Bir nevi öyle, evet. Gelelim günlük hayata. O çarşılar falan çok canlı anlatılıyor. Bakırcılar, kuyumcular.
Yazıcılar var, Ludingirra'nın babası gibi. Kil tabletlere yazıyorlar.
Evet, Fırat Nehri kıyısı da hareketli. Kayıklar, pazarlar, Ludingirra'nın balıklara karşı hisleri de ilginç.
Evet, çırpınırken üzülüyor ama pişince yiyor. Çok insani. Bir de okuldan kaçma anısı var tabii.
Ah evet, parka kaçıyor, babası yakalıyor. Her dönemin klasiği sanırım bu.
Okul demişken orası nasıl bir yermiş? Ludingirra'nın ilk günkü heyecanı ve korkusu.
Çok canlı anlatıyor onu. Eğitim dup denen kil tabletler üzerine çivi yazısıyla başlıyor. Ummiyalar yani öğretmenler bayağı otoriter.
Dayak cezası da varmış galiba. Şu eti senin kemiği benim lafı.
Evet, o laf aslında disiplin için dövebilirsin ama kalıcı zarar verme gibi bir anlama geliyor.
Bize şimdi sert gelse de o dönemin gerçeği bu.
Düşününce kil tabletlere yazı yazmak, hem de çivi yazısı zor iş. Hem de iki dili öğrenmek zorundalar. Sümerce ve Akatça. Çünkü Akadlar yükselişte o dönem. Bir de matematik var tabii. Babası nasıl anlatıyor onu? Günlük hayattan örneklerle mi?
Aynen, alışverişte, inşaatta lazım olur diye anlatıyor. Yazıya da sanatın babası, konuşmanın annesi diyorlar. Müthiş bir değer veriyorlar yazıya.
Neredeyse kutsal bir beceri gibi yani. İlahiler, ezberlenecek listeler falan da var. Dağ isimleri, nehir isimleri.
Kolay değilmiş öğrenci olmak o zamanlar. Ama kültürleri de çok zengin. Şu Gılgamış destanı mesela.
Evet, arkadaşı Enkidu'yla canavar Humbaba'yı yenmeleri.
Bir de o meşhur tufan anlatısılar. Tanrılar insanlığa kızıyor, yok etmeye karar veriyorlar. Ama bir tane tanrı iyi bir adamı uyarıyor, gemi yap diyor.
Bu hikaye sonra başka yerlerde de karşımıza çıkıyor, değil mi?
Kesinlikle Gılgamış'ta var, sonra farklı kutsal metinlerde benzerleri var. Bu da Mezopotamya'da ortak bir kültürel hafızanın, anlatı geleneğinin gücünü gösteriyor aslında.
Hayvan masalları da anlatıyor Ludingirra. Akıllı keçi ve aslan gibi. Yeni yıl törenleri, tapınaktaki kurbanlar.
Şifacı rahipler, hatta bira tüketimi bile var. Bayağı detaylı bir yaşam portresi çiziyor. Ama işin karanlık tarafı da var tabii.
Savaşlar.
Evet, savaşların yıkımı, kölelik gerçeği, şehirlerin yakılıp yıkıldığını, insanların aç kaldığını da anlatıyor. Ama bir umut ışığı da var. Yeni kral bazı köleleri serbest bırakmış mesela.
Yani özellikle Ludingirra sayesinde 4000 yıl öncesinin Sümerlerine dair çok canlı, çok katmanlı bir resim görüyoruz.
Aynen. Zorlu bir eğitim, zengin bir kültür, karmaşık inançlar ve sürekli bir değişim hali. Şimdi size bir soru. Düşünün, Ludingirra'nın anlattığı Gılgamış hikayesi binlerce yıl geçmesine rağmen bugün size ulaşıyor. Bu süreklilik, bu aktarım size ne düşündürüyor? Bir de kitabın sonunda Ludingirra'nın Atatürk'ten bahsetmesi var. Sümerlerle Türkler arasında bir bağ olabileceği ihtimali, Atatürk'ün de bu konuya ilgisi biliniyor. Bu da ayrı bir boyut.
Ve Ludingirra'nın bize, yani kendi zamanına dönerken bıraktığı mesaj belki de en önemlisi.
Evet, ne diyordu?
Ülkenizin elinizde kalmasını, bizim gibi olmamayı istiyorsanız çok çalışma, saygı, sevgi, barış, tutumluluk ve doğruluk olsun amacınız.
4000 yıl öncesinden gelen bu tavsiyeyi bugün nasıl yorumlarız? Belki de üzerine en çok düşünmemiz gereken şey bu.